Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün açılışı ben yapıyorum, kapanışı en sevdiğim arkadaşım yapacak. Evet arkadaşlar, bugün evimi tanıtacağım. Evim kötü arkadaşlar. O yüzden kötü, ne olursunuz kötü yorum yapmayın. Ben de biliyorum kötü olduğunu. O yüzden bir tane daha yapacağım. Ama onu sonra yapacağım ve balkonda hepsini sunacağım. Balkonda görürsünüz. Şimdi Ee, şöyle evimize kuş bakışı bir bakalım. Kuş bakışı. Böyle ee, böyle mavi duvarlı, mor kapılı, e, giyecekleri, yani eşyaları burada. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Öylesine koydum. Kullanırım belki diye. Ama o da trambolin gibi bir şey. Çünkü içine hamur koydum. Ha, trambolin gibi böyle zıplayacak. Evet. Arkadaşlar bu benim boyuma göre kısa. Çünkü bunu yapan hanımefendi, buraya yapan hanımefendi e, buraya yaparken bizim ölçümüzü almadan yaptı. Ve benim boyum küçük geliyor. Yani bizim boyumuz küçük geliyor. O yüzden biz buradan eğilerek geçiyoruz. Ama ben şimdi hiç eğilme falan demeyeceğim. Arkasından açacağım. Bu arada kutumuz Pampi'nin. Ve Pampi'nin şöyle şeyleri falan gözüküyor. Böyle gözüküyor. Ne olur kötü yorum yapmayın arkadaşlar. Ben de biliyorum kötü olduğunu. O yüzden sonra bir daha yapacağımı sizlere söyledim. Arka duvarı da başka bir renkti. Böyle turuncu su bir dolap. Hani kapak. Böyle Pampi yazısı yine gözüküyor. Allah kahretsin ki. Neyse, şimdi içine bakalım. Ee, arkadaşlar iç duvarı e, e, pembemsi. Şimdi içine bakalım. Arkadaşlar içinde hamurdan kuruttuğum malzemeler var. Ee, üstünü sonra kılıfla kaplayacağım. Burada yemek şeyi. Burada üstünde bir tane kitap yaptım. Böyle kartonla. Bir tane masa. Ve bir tane de koltuk yünden, yani ipten yaptığım bir koltuk. Böyle. Şu an hiç önüme bakmadan direkt alıyorum sizin karşınızda. Böyle koydum. Evet, benim evim e, değildi. Bu kadar değildi. Şimdi kutunun içine bakalım.
Play-Doh kutusu, ay, e, Capri-Sun kutusu arkadaşlar, dediğim gibi. İçinde e, koltuğu yaptığım ip, hamur, ayakkabılar ve ince bir zar var. Capri-Sun kutusunun içinde de Play-Doh. Ay, e, Play-Doh hamurun içinde de Capri-Sun. Ay, Play-Doh ham, hamurun içinde de hamur var. Böyle. Arkadaşlar, bizim videomuz bitmiştir. Diğer arkadaşım hastalanmış. O yüzden yine ben geldim. Ve bitiriyorum. Bye.